Arkadaşlar, bugün yeşil ekran nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şimdi yeşil ekrana geçmeden önce filigransız mesela atıyorum benim kullanıcı adım nasıl diyeyim, örnek de veremiyorum şimdi. Mesela TikTok'ta CapCut X işte Alight Motion X diyelim. Direkt yani TikTok filigran altında benim kullanıcı adım çıkıyor. Onsuz indirip yeşil ekran kullanacağız. TikTok download'ı yazıyoruz buraya. Şimdi arkadaşlar burada aşağı indiğimizde şu üstte 5 milyon indirme şu çıkıyor arkadaşlar. Şu isimde sonra bakayım yanlış indirmeyeyim onlardan. Tamam, bunu indiriyoruz arkadaşlar. Yükle diyoruz. Şimdi videoya geçelim. Bekleyin öncelikle videoya geçelim. Bu insin. Videomuzda arkadaşlar bu 3 nokta kısmında bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve o indirdiğimiz uygulamaya geçiyoruz hemen. Hepsine izin veriyoruz arkadaşlar. Burada paste link and download diyoruz. Burada zaten hemen kopyaladığımız çıkıyor. Download diyoruz arkadaşlar. Hemen bağlantıyı kopyalıyor. Yani kopyalıyor derken kontrol ediyor. Bu sıcak arkadaşlar. Ben hemen videoyu kapatayım. Tekrardan geleyim arkadaşlar. Çünkü böyle olmaması gerekiyordu. Tamam şimdi oldu. Yükledi arkadaşlar. Şimdi Alight Motion'a geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi indirdiğimiz uygulamayı bu ayarlarla bu size şöyle açık gri diyecek, siz beyaz diyeceksiniz. Bunu 1.1 yapacaksınız. İndirdiğimiz videoyu seçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada yeşil ekran kısmında olmalıdır. Tam şu yeşil ekran kısmında arkadaşlar bunun üstüne tıklayıp efekt ekle kısmına arkadaşlar geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Mat maske anahtar var. Üzerine tıklıyoruz ve alta doğru iniyoruz. Yeşil ekran efekti var. Bakın. Yeşil olmadır. Yeşil ekran efekti çıkacak. Üzerine tıklıyoruz. Burada rengimizi yeşil yapıyoruz. Yani bayağı renk olduğu için bunu işi yeşiller gidene kadar işi devam ettiriyoruz. Bakın. Yeşiller yavaş yavaş gidiyor. Bunu yeşiller gidene kadar yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu yeşillerin belli olması için sağlanan şey arka plan beyaz yapıyoruz. Siyah olması gerekiyordu. Yani bu siyah olsun çünkü yeşil ekrandan dolayı olmuyor. Tam şu kısma istediğiniz bir foto ekleyin. Bakın. Ama 1.1 boyutunda olursa, yani kare boyutunda olursa daha güzel olur. Bakın bunu bu kısımdan tutup aşağı çekiyoruz. Bekleyin, bu niye böyle oldu ben onu anlamadım. Allah'ım. Ha, bunu biraz azaltın arkadaşlar. Şöyle olana kadar şu bu bayağı yaptığımız için olmamış. Bunu biraz küçültüyoruz arkadaşlar. Tam kareye gelecek şekilde azıcık daha büyütüyoruz. Bakın. Bu kısımda var mı bakın. Evet arkadaşlar, tam bu kısımda arkadaşlar yani tamam. Şu kısımda başlıyor. Bunu buraya şöyle getirelim. Arkadaşlar şimdi <clears throat> bunun belli olması için şimdi bunu bekle. Tamam, burada bunu şu kısımdan kırpıyoruz arkadaşlar. Bir de geçişin temiz olması için burada karıştırma ve opaklık kısmı var. Burada arkadaşlar, pardon. Şöyle karıştıra tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Bunu buradan sıfır yapıyoruz. Sonra hemen yanına gelip bunu kristal ekleyip full yapıyoruz. Sonra gelip tekrardan kristal ekleyip şu kısmı kristal ekliyoruz arkadaşlar. En son kısmına da en sağ kısmına bunu böyle kapatıyoruz. Geçişin temiz olması için. Gördüğünüz gibi geçişler böyle temiz oluyor. Bunu böyle yaptıktan sonra ben geliyorum çünkü bayağı uzun sürecek size. Yani bak zaman kaybı olmasın. Hadi. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben iki tane yaptım çünkü şu an biraz işim olduğu için az yaptım. Öncelikle burada şunu fark ettim arkadaşlar yaparken. Arka plan beyaz olursa olmuyor. Kenarlarda beyaz oluyor ve bu kısımlar da beyaz oluyor. Bunun olmamasını önlemek için siyah yaparsak daha güzel oluyor. Bekleyin. Böyle yaparsak daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir de bana çok soruyorsunuz. Nasıl bunu böyle elimize kaydedeceğiz. Şimdi bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kısım var. Tıklıyoruz onun üstüne arkadaşlar. Buradan video seçip Dışarı aktara tıklıyoruz. Buradan bu video çıkmadan veya dışarı aktarı tıkladıktan sonra size iki tane ücret verecek. En altta hayır ben filigran seviyorum var. Eğer Pro APK değilse veya Pro'nuz Pro değilse veya buraya direkt dışarı aktardan sonra gelecektir umarım ki. En altta hayır filigranı ben seviyorum tıkladıktan sonra dışarıya rahatla aktarabilirsiniz. Biraz yavaş aktarıyor. Evet, o konuda bir şey diyemiyorum. <clears throat> Aktarsın, geliyorum arkadaşlar. Aktardı arkadaşlar, bakın. Yani siz de böyle çıkacaktır büyük ihtimalle. Buraya kaydet dedikten sonra işiniz bitiyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada bu kanalı büyütmem için altta like butonuna ve abone olma butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve TikTok'ta ben hemen şu kenara yazdım. Takip ederseniz çok sevinirim. İyi günlerde kalın, sağlıklı günlerde kalın. Bay bay.